Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere R K S İCON elli ve Mondial Drift L'nin kalkıştaki performansını göstereceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler.
Olha só minha ponto treta, tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção. Olha só minha foto treta, tu não tá prestando atenção.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi R K S İCON elli otomatik olduğu için kalkışlarda Drift L'yi çok rahat geçiyor. Sonrasında ise Drift L tork ve gücün avantajıyla öne geçiyor. Şimdi diğer videoya geçelim.
Drift ile arasındaki yokuş performansını göreceğiz şimdi sizlerle birlikte.
Otomatik vites motorla debriyajlı motor zaten yokuşlarda aynı performansını sergilemez. Otomatik biraz daha avantajlı olur. Arkadaş çok ısrar ettiği için ve kendine çok güvendiği için bu testi yaptık. Ki zaten sonucu da başlamadan belli oluyor.
Bak bak. Bak arkada. <laughs> Arkadaşlar yokuşta geçmesinin imkanı yok.
Olmadı kardeşim, gaz yemedik.
Ya aynen aynen. Aynen aynen aynen.
Gaz yemedik ha.
Evet evet. Hep öyle olur zaten. Yenilen pehlivan birisi doymazmış. Dedi ki bir tur daha istiyorum, olmadı falan filan. Dedim ki iyi gel. Sen kaldırmasını bilmiyorsun ki motoru. Basacaksın gazı. Basmıyorsun.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu tarz içeriklerin devamı için beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca merak ettiklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. İzleyicilerin yüzde doksan beşi hala kanala abone değil. Bu tarz içeriklerin devamı için lütfen kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.